Herkese günaydın. Ben Bora Öztürk ve bugün yirmi dokuz Haziran Salı günü, artık bu haftanın önemli, hatta en önemli günlerine yaklaştık. Çarşamba günü ve Perşembe, hatta Cuma günü olmasıyla birlikte önemli haber açıklamalarını takip ediyor olacağız. Pazartesi ve Salı günü diğer günlere nazaran biraz daha sakin demiştik. Ve bakacak olursak bugün aslında takip edecek çok fazla bir şey yok. Ancak haftanın geri kalanındaki haber akışı olması ve bu denli önemli haber akışlarının olması tabii ki hem pazartesi hem de salı günü piyasanın mevcut hareketlerini bozmamasıyla sonuçlanıyor. Herhangi bir trend olmadığını görüyoruz. Çünkü piyasayı etkileyecek ve piyasaya yön verecek haber açıklamalarını bugünden itibaren e, takip etmeye başlayacağız. Bugün saat on altı kırkta Lagarde'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. Bunun dışında saat on yedide A B D'den gelecek tüketici güveni endeksi ile birlikte e, özellikle bugünü kapatmış olacağız ve yarın önemli bir gün. O yüzden yarın piyasada birazcık sıcaklığın artacağını söyleyebiliriz. Çünkü A D P tarım dışı istihdam verisi öncü veri açıklaması gelecek ve gözler tabii ki bu hafta tarım dışı istihdam verisinde olacak. Bunun dışında Euro bölgesinden TÜFE açıklamasını takip edeceğiz ve aynı şekilde Almanya'da yine işsizlik oranı değişimi önemli haberler arasında ve yarını da ham petrol stoklarıyla birlikte kapatmış olacağız. Bakacak olursak stoklarda bir artış durumu söz konusu gibi görünüyor. Ve Perşembe günü tabii ki bir de OPEC toplantısı önümüzde. E, petrolle alakalı, petrol fiyatlarıyla alakalı ciddi hareketlilikler olması muhtemel. Çünkü uzun süredir yükselişini devam ettiren bir petrol izliyoruz. Aynı zamanda Bunun en büyük etkilerinden bir tanesi de pandemi ve aşılamanın hızlanmasıyla birlikte kısıtlamaların kalkması, talebin artması ve mevcut stokların azalmasıyla birlikte tabii ki ciddi oranda fiyat artışını izledik ve bu fiyat artışının Perşembe günü değişme ihtimali de olacaktır. Tabii bunun yine aynı şekilde yükselirken destekleyicisi olan e, kısıtlamaların olmaması bu sefer petrolle alakalı üretimin artışına çıkacak. Daha doğrusu üretim artışıyla alakalı bir sonucun çıkmasıyla birlikte tabii ki yeniden bu delta varyantı ve pandemi etkisinden dolayı yapılan kısıtlamalarda bu kez talebi olumsuz yönde etkileyecek ve üretim artışıyla birlikte de ciddi bir düşüş durumu da söz konusu olabilir. İki yöne de mümkün olan hareketler var tabii ki. Bakalım temel tarafından desteklerini takip edeceğiz. Nasıl bir olasılık, nasıl bir yön tayin edeceğine bağlı olacak piyasanın hareketleri. Şimdi gelelim önemli haber başlıklarına ve küresel piyasalarda delta varyantı endişesi haber başlığımız. İngiltere'de delta varyantının etkisiyle Ocak ayının sonundan bu yana en yüksek vaka sayıları kaydedilirken salgına ilişkin yaşananlar piyasadaki risk algısını da olumsuz yönde etkiledi ve risk iştahının azalmasıyla dolar yönünü yukarı çevirdi. Dolar endeksi de artıda şu anki durumda, gelişmekte olan para birimlerinin çoğunluğu da dolara karşı değer kaybetmiş durumda. Ve on yıllık A B D tahvil getirisine bakacak olursak o da bir nokta kırk sekiz seviyelerinde şu an itibariyle. Ve gelelim petrol tarafına. Petrolde delta varyantı düşüşü haber başlığımız. Petrol fiyatları koronavirüsün art, altan pardon, koronavirüsün artan delta varyantı vakaları sonrasında kayıplarını sürdürdü. Ve tabii ki e, petrol fiyatlarının en çok belirleyici unsuru tabii ki stokların haricinde bu pandemiden kaynaklı olumsuzluklardı. Ve şu an e, normalleşme devam etmiş olsa da az önce de dediğimiz gibi delta varyantının etkisi kısıtlamalarla birlikte petrol fiyatlarını da vurabilir gibi görünüyor. İngiltere'de pazartesi günü Ocak ayından bu yana da en fazla kovid on dokuz vaka sayısı açıklanırken Hong Kong, İspanya ve Portekiz ziyaretçiler için yeni kısıtlamalar uygulamaya başladı ve Perşembe günü toplanacak OPEC artının üretimini beş yüz elli bin varil arttırması planlanıyor. Fakat bu OPEC'in açıkladığı küresel açığın sadece çeyreğine tekabül ediyor ve petrol fiyatları artan, artan delta varyantı vakalarından dolayı kayıplarını arttırıyor. Ancak A B D, Çin ve Orta Doğu'da talep tavan yapmış durumda. Bakalım nasıl bir denge kurulacak? Tabii ki OPEC toplantısı bu konuda, e, önemli bir sinyal verecektir. Ve bir sonraki haberimiz A B D'de enflasyon uyarıları artıyor. Haber başlığımız küresel piyasalar A B D'de enflasyondaki yükselişin geçici olup olmadığını sorusunun yanıtına odaklanırken ülkede enflasyon uyarısı yapan uzmanların da sayısı artmaya devam ediyor. Son olarak eski Hazine Bakanı Robert Rubin de bu konuda uyarılarda bulundu ve enflasyon geçici olabilir ama kalıcı olması yönünde de riskler mevcut ifadeleri kullanılmış durumda. Ee, Tabii bunun yanında F E D üyeleri de son ekonomik projeksiyonlardaki şahin duruşu destekleyici açıklamalar yapmaya devam ediyor ve bununla birlikte enflasyonist ortama karşı herhalde alacakları en büyük e, aksiyon da faiz artırımı olacaktır. Muhtemelen bu sebepten dolayı da faiz artırım kararları F E D yetkilileri tarafından tekrar revize edilerek daha erken tarihlerde yapılması planlandığı açıklamaları geliyor. Ve Fed'in stres testi sonrası temettü dalgası bir sonraki haber başlığımız. Fed'in stres testinden başarıyla çıkan A B D'li bankalar temettü dağıtım planlarını açıklamaya başladı. Fed stres testi sonucunda yirmi üç bankanın ağır ekonomik koşullar altında dahi kredi vermeye devam edebileceği sonucu çıkmıştı. Ee, bu tabii ki oradaki ekonomik gücün göstergesi, en azından destekleyici bir durum ve bankalar bu konuda elini taşın altına sokabilecek güçte olduğunu gösteriyor. Ve gelelim Facebook. A B D'de Facebook'a açılan dava reddedildi haber başlığımız. A B D'de hükümetin ve eyaletlerin çoğu tarafından Facebook'a açılan dava reddedildi. Eyaletler ve Federal Ticaret Komisyonu tarafından açılan davalar Facebook'un Instagram'ı ve WhatsApp'ı satın almasının sosyal ağdaki rekabeti zedelediğini iddia ediyordu. Ve bu davaların da tabii ki reddedilmesi, özellikle davaların açılması ilk önce Facebook'taki hisse fiyatlarını geri doğru çekme potansiyeline sahipti. Ancak Facebook bu davalardan e, herhangi bir yargılama olmadan çıkması tabii ki Facebook'taki hisselerin fiyatlarının artmasına da sebep olacak. Ve gelelim altı ülkeden Türkiye'ye uçuşlar durduruldu haber başlığımıza. İçişleri Bakanlığı tarafından seksen bir il valiliğine gönderilen bir Temmuz iki bin yirmi bir sonrası ülkeye giriş tedbirleri konulu genelgede altı ülkeden Türkiye'ye uçuşların durdurulduğu belirtildi. Yakın zamanda tekrar uçuşlar, daha doğrusu durdurulan uçuşlar tekrar başlatılmıştı ancak sıradaki sürpriz Delta varyantı. Bakalım Delta'dan sonra nasıl bir varyant çıkacak? Sürekli değişim değişim böyle değişerek geliyor. E, muhtemelen bu pandeminin etkisini e, atlattığımız, daha doğrusu atlattığımızı sandığımız her an yeni bir varyantla, yeni bir e, kısıtlama, yeni bir baskı, yeni bir korku, artık ne derseniz deyin, demek ki devam edecek gibi görünüyor. Neyse biz gelelim teknik grafiklerimizde bu hafta nerelerden para kazanabiliriz? Biz ilk önce onları bir değerlendirelim. Şimdi Euro dolarla başlıyoruz her zaman olduğu gibi ve artık Euro dolarda günlük grafik takibimiz devam ediyor. Çünkü önemli bir direnç bölgesi altındayız. Her ne kadar alt zaman dilimlerinde yükseliş yönlü bir e, oluşum gerçekleşmiş olsa da dört saatlik grafikte bir on dokuz seksen beşin yakınında fiyat sürekli tepki almaya devam etti. Saatlik grafiğe bakacak olursak aslında fiyat da hala e, şöyle söyleyebiliriz. Euro dolarda saatlik grafikte fiyatı bu bölgede tutmayı başaran tek bir seviye var gibi görünüyor. bir nokta on sekiz seksen bir ve bu bölgenin altında artık e, günlükteki beklentimizin devam edeceğini söyleyebiliriz. O yüzden kısaca bir nokta yirmi yirmi altı ve bir nokta on dokuz seksen beşin altında olduğumuz sürece Euro dolarda satış baskısının devam edeceğini öngörebiliriz.
Ve tabii ki bu hafta F E D, pardon F E D diyoruz. Bu hafta tarım dışı istihdam haftası olacak. Buradaki günlerdir takip ettiğimiz grafiğin bu hafta sonrasında güncellenmeye ihtiyacı olacak diye tahmin ediyorum. Ve yine tekrar edelim, bölge altında satış baskısının devam edeceğini, bölge üstünde ise buradaki senaryonun da değişebileceğini söyleyebiliriz. Sterlin dolara bakacak olursak aslında sterlin dolarda da aynı eurolardaki beklentimiz devam ediyor. Özellikle yatay destek hattı günlük anlamda çok ciddi bir fiyat artışına sahne olmuştu ve fiyatı her seferinde yükseliş yönü desteklemiş olmasına karşın haftalık grafikte bu bölge göz ardı edilemeyecek bir bölgeydi. Çünkü daha önce buradan tepkisini alan fiyat tekrar yeni yükseliş gerçekleştirmiş olmasına karşın eski hacminden eser kalmadığı bir bölgede günlük olarak uzun bir süre sıkışmıştı ve burayı dört saatlik grafikten itibaren takip ediyorduk. Özellikle buradaki sıkışmanın uzun soluklu olması gerçekleşecek hareketin de aynı oranda şiddetli olmasını bize aslında işaret ediyordu ve F E D tarafından gelen açıklamalar, ilk şahin açıklamalar sonrası bölgeden neredeyse bir intihar durumu söz konusu <laughs> oldu ve çok ciddi satış baskısı gerçekleşti. Şu an bakacak olursak günlük grafikte yatay destek ve destek direnç dönüşüm bölgesinin altındaki hareketin sonlanmasının ardından gerekli bir düzeltme hareketi yine bir nokta kırk seviyelerine kadar beklediğimiz bir hareketti ve bu bölgeden tekrar satışa dönmesini bekliyorduk ve beklentimiz hem yükseliş hem de düşüş yönünde şu an karşılandı ve öngörümüz doğrultusunda hareket ettiğini söyleyebiliriz. Tabii ki İngiltere tarafındaki bu Delta varyantından dolayı son zamanların en yüksek vaka sayılarına çıkmış olması ve kısıtlamaların da tekrar mecburen daha doğrusu devreye sokulacak olması, tarım dışı istihdam haftasının da bu şekilde denk gelmesi aslında sterlin dolardaki yeni bir satış dalgasının da işaretini ufak da olsa gösteriyor diyebiliriz. Çünkü e, dolardaki güçlenme devam ediyor. Tarım dışı istihdam tarafından da desteğe gelecek olursa ve sterlin yani İngiltere tarafındaki bu mevcut durumu da göz önüne alacak olursak e, bu bölgeden satışların devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. U S D Japon yenine bakacak olursak U S D Japon yeni hala burada e, kararlı bir şekilde direncin üzerine çıkış yapmayı bekliyor diyebiliriz. Çünkü dolardaki güçlenme buradaki yükselişinde zaten başlangıcını ve devamını sürdürmesini tetikledi. Bunun dışında tarım dışı istihdamla birlikte gerçekleşecek olumlu bir etki bu bölgeden yükseliş yönlü hareketin yüz on bir dokuz yüz on ve yüz on üç yüz on yedilere kadar devam etmesini sağlayacaktır. Teknik olarak baktığımızda aslında önemli bir direnç bölgesinde olduğunu söyleyebiliriz. Ancak sadece çizim yapmakla tabii ki fiyatlar ve e, trendler hareket etmiyor. Bunun temel desteği olmadığı sürece, yani şöyle söyleyebiliriz, temelsiz teknik, tekniksiz temel çok bir anlam ifade etmeyecektir. O yüzden bu hafta buradaki senaryonun ve resmin değişeceğini söyleyebiliriz. En büyük olasılık zaten e, tarım dışı istihdamla birlikte buradaki seyrin değişmesi yönünde olacak. Gelelim dolar T L grafiğimize. Bakalım dolar T L bu hafta Daha doğrusu bugün neler gösteriyor? Evet, sekiz altmış yedi artık belirleyici bir seviye oldu. sekiz altmış yedinin üzerinde kaldığımız sürece sekiz yetmiş yedi ve sekiz yetmiş dokuz tarihi zirveye doğru yeni bir test oluşması çok muhtemel görünüyor. Ancak sekiz altmış yedi altında ise sekiz elli dokuza doğru bir geri çekilme potansiyeli en azından, en azından teknik olarak mümkün. Ee, tabii ki gün içerisinde bu hareketi takip edeceğiz. Özellikle günlük ve dört saatlik grafikte bu bölgedeki yeni zirvenin sonrasında oluşan satış baskısı normalde daha fazla olması gerekirken burada tam tersi alımların daha hacimli hale geldiğini görebiliyoruz. Bunun da sebebi dolar T L olması. Kırılgan bir parite. O yüzden tarım dışı istihdam haftası dolardaki mevcut güçlenme bile fiyatı bu bölgelerde tutuyorsa, eğer T D I sonrası daha da bir güçlü dolar karşımıza çıkacak olursa şöyle yukarı çekersek sekiz doksan bir ve dokuzu görebiliriz. Dolar T L'den sonra dax grafiğimize şöyle bir bakalım. dört saatlikte takip ettiğimiz bir diğer endeksimiz ve artık dax da buradan aşağıya doğru gitmek istemediğini görebiliyoruz. Her saat on olduğunda bir yükseliş dalgası gerçekleşiyor ama bölge üzerinde tekrar tepki alarak geri çekildiğini takip etmiştik. Şu an izleyeceğimiz, eğer bölge üzerinde yeni bir kapanış zirveyi geçecek olursa on beş bin sekiz yüzlere kadar yükseliş durumu söz konusu olacak. Ancak aksi halde yatay destek hattı iptal olur, ihlal olacak olursa da geri çekilmelerin on beş bin yüz otuz beşlere kadar orta vadede devam edebileceğini söyleyebiliriz. Nasdaq grafiğimize bakalım. Nasdaq grafiğimize de dört saatlik takibimiz bu noktadan itibaren alış yönlü ve on dört bin dört yüz yirmi beş ilk hedef olması üzere devam ediyordu ve bölge üzerinde kapanış yapmadığı, yapmaması koşuluyla geri çekilmelerin nereye kadar oluşmasını beklemiştik. Tekrar on dört bin yüz altmış birlere kadar geri çekilme potansiyeli olduğunu söylemiştik. Ancak e, şu anki görünüme bakacak olursak baskı hala alım yönlü devam ediyor görünüyor. Ve bu bölgede dört saatlik kapanış sonrası beklentimiz orta vade on dört bin beş yüz seksen altı seviyesiydi ve günlük grafikten bakacak olursak günlük grafikte takip etmemiz gereken Nasdaq için üç tane önemli seviye var ve bunlardan mecburen tamamlamak zorunda olduğu on dört bin beş yüz seksen altı nokta dört olacak. Ve bunun dışında yükselişin devam etmesi durumunda aslında Nasdaq için bu bölge yolun sonu da olabilir günlük grafikte. O yüzden bu üç seviyeyi kesinlikle yakından takip etmemiz gerekecek. Ve gelelim. Nereye gelelim? Ons'a gelelim. Evet, ons grafiğine baktığımızda günlük olarak zaten baskının ciddi bir şekilde aşağı yönlü olduğunu izlemiştik ve bin sekiz yüz on beş bin sekiz yüz sekiz bölgesi altında kapanışların bu bölgeyi test edemeden hala bu bölgelerde yak-, e, kaldığını gördük. Özellikle dört saatlik grafikte uzunca bir süredir takip ettiğimiz bir bölge var.
Ve artık ons için burası tamam mı devam mı bölgesi diyebiliriz. bin yedi yüz doksan bir ve bin yedi yüz doksan yedi bölgesi altında olduğu sürece baskının satış yönlü devam etmesini bekliyorum ve ilk tepkiyi alması muhtemel teknik seviyede bin yedi yüz kırk beş ve bin yedi yüz elli beş bölgesi olacaktır. Çünkü hem konsolidasyonun ilk olarak aşağı yönlü kararını vermesinden kaynaklı bir düzeltme gereği, e, olması teknik olarak mümkün bir durum gibi görünüyor. Ancak yapının teknik hedefi düzeltme gerçekleşecek olursa bin sekiz yüzler olduğunu görebiliyoruz. Ancak bu bölgeden gelecek bir düzeltme tarım dışı istihdam verisi öncesinde eğer bir satış dalgası gelecek olursa T D I ve, e, A B D haberleri, daha doğrusu ekonomik takvimdeki açıklamalar gerçekleşmeden bu bölgeyi tekrar yükseliş yönlü düzeltme olarak da geçebileceğini pek sanmıyorum. Burada bir şey daha, o zaman bir senaryo daha karşımıza çıkabilir. Biraz daha aşağıya sarkma gerçekleşmesi durumunda tekrar bu bölgeye doğru bir test ziyareti gerçekleştirebilir diye, e, bir gerçekleşecek bir senaryomuz da olabilir. Çünkü sonuçta bu bölgenin altında günlük kapanış olmadığı sürece dört saatlik grafikte, e, bölge altına sarkmalar kapanışı günlükte yapmadıktan sonra tekrar yükseliş yönlü dönüşe geçebilir. Ve ons grafiğimizden sonra Brent petrol grafiğimize şöyle bir bakalım. Brent petrolde haftalık, günlük, dört saatlik hatta saatliğe kadar iniş yapıp incelediğimiz bir beklenti vardı. Haftalıkta dediğimiz üzere yetmiş üç otuz dört daha önce kırıldı ve zayıflatıldı. Sonraki hafta bu bölge üzerinde yerleşti. Ancak kalıcı olup olmayacağı mevcut haftalık mumla birlikte gerçekleşecek. Tabii ki bu haftalık mumun da, e, önemi bu hafta Perşembe günü olacak OPEC toplantısıyla daha da artıyor. Eğer bölge üzerinde bir kalıcı durum söz konusu olamazsa haftalık anlamda bir geri çekilme durumda söz konusu olabilir. Haricen günlük grafiğe bakacak olursak uzun süreli yatay destek hattının artık kırıldığını ve buradaki mumun önemli bir sinyal olduğunu söyleyebiliriz. Ancak şunu da eklemeden geçmeyelim. Daha önce bunu Brent defalarca yaptı ve ardından yükselişine devam etti. O yüzden dört saatlik grafiğe bakacak olursak dört saatlik grafikte bir destek direnç dönüşüm bölgesi var ve şu an o bölgeyi de kırmış görünüyor. Ancak bölge altında kapanış ve kalıcı olma durumu söz konusu olursa Brent petrolde yetmiş üç otuz dört, hatta şöyle bir yetmiş iki seviyelerine kadar bir geri çekilme durumu da söz konusu olabilir. Aksi halde daha önce yaptığı hareketlere bakacak olursak destek hattı altında kapanış, ardından yeni bir zirve gerçekleştirdiği için e, henüz çok da güven verdiğini söyleyemem. O yüzden OPEC toplantısına kadar e, biraz daha dalgalı hareket izlememiz mümkün görünüyor. Petrolden sonra S P beş yüze şöyle bir bakalım. S P beş yüz grafiğimiz dört saatlik grafikten takip etmeye devam ediyorduk ve dört bin üç yüz seviyesi ilk olarak orta vadede ulaşmasını beklediğimiz direnç hattı. Özellikle bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece de dört bin üç yüz ilk seviyemiz beklentimizdi. Ardından orta uzun vadede dört bin üç yüz yetmiş ikilere kadar bu baskının devam etmesini bekliyoruz. Aksi halde dört bin üç yüzün altında ufak bir geri çekilme, henüz test edilmemiş bölgeye doğru bir satış baskısı ve kar realizasyonu gerçekleştirebilir. Ancak bölgenin altında bir kapanış tekrar fiyatı da dört bin iki yüzlere kadar geri çekme potansiyeline sahip olacaktır.
S P beş yüzden sonra şöyle bir Dow Jones grafiğimize bakalım. Dow Jones grafiğimizde dört saatlik ve günlük takip ettiğimiz bir diğer endeks ve dört saatlik grafikte otuz dört bin dört yüz elli yedi otuz dört bin üç yüz kırk bir bu bölgenin üzerinde olmadığımız sürece geri çekilmelerin bu noktadan devam etmesini bekliyoruz ve günlük grafiğe bakacak olursak henüz yapı bozulmuş durumda değil. Yeni bir zirve gerçekleştirmediği sürece geri çekilmeleri uzun vade tabii ki buradaki görünüm. O yüzden dört saatlik grafikte kademeli takip yaparak e, burada da ciddi bir düşüş gerçekleşti. Bakacak olursak burası zaten kendi başına bir price action bölgesi oluşturdu ve direnç hattı birçok teknik seviyenin birleşimi olan önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesi. Aynı zamanda direnç hattı üçüncü temas bölgesi, aynı zamanda yatay desteğin dirence dönüşmüş hali. Yani burası aslında Dow Jones için e, kilit bir bölge diyebiliriz. Artık bu bölge üzerinde olmadığı olamayacak olursa geriye tek bir seçenek kalacak. Sert bir düşüş potansiyeli. Ve gelelim Dow Jones'tan sonra kripto tarafına bakalım. Bitcoin'i inceleyelim. Şöyle Bitcoin'de de aslında dört saatlik grafikte önemli bir yükseliş hareketi söz konusu olabilirdi. Hala olabilir çünkü yatay direnç hattı üzerinde fiyatlamanın hacimli bir şekilde gerçekleştiğini görebiliyoruz ve bu hareket çift dip oluşturarak hareketi gerçekleştirdi. otuz beş bin beş yüz doların üzerinde dört saatlik kapanış ise çift dip sonrasındaki trend dönüşünü işaret edeceği için ve burası da artık önemli bir destek bölgesi haline geleceğinden dolayı aslında yapının teknik olarak hedefi kırk bin dolara kadar bu bölge üzerindeki kapanışla baskının devam etmesi yönünde. Ancak kademeli takip her zaman iyidir çünkü B T C ciddi bir satış baskısı altındaydı ve günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte her ne kadar direnç hattı üzerinde kapanış gerçekleştirmiş olsa da burada bir bölge var ve en azından en azından otuz dört bin altı yüz altmış dört doların seviyesi üzerinde günlük kapanışını yapmış olması gerekecek. Bunu da sağlayacak olan dört saatlikteki buradaki belki sıkışmanın sonrasında gelecek olan yükseliş yönlü harekettir. O yüzden otuz beş bin beş yüz doların üzerindeki kapanış önemli bir yükselişin tetikleyicisi olabilir. Aksi takdirde geri çekilmeler otuz üç bin dört yüz bölgesine kadar devam edebilir. Saatlik grafiğe baktığımızda daha da tehlikeli bir senaryo aslında karşımıza çıkıyor. O yüzden bu bölgenin altında bir kapanış, bir yani otuz dört bin doların altına doğru bir iniş gerçekleşmemesi dediğimiz gibi dört saatlik kapanış sonrası yükselişi tetikleyecektir ve otuz beş bin beş yüze ait saatlikteki direnç hattı da dört saatlikten gelen önemli bölge ve o yüzden burada ciddi bir sıkışma durumu söz konusuydu. Bakalım devamında ne gerçekleşecek? En azından saatlik bir hacimli kapanış belki de dört saatlik yükselişin beklen, e, başlatıcısı olabilir. Aksi takdirde dediğimiz gibi bölgeden bir yükseliş olmazsa geriye tek bir seçenek kalır: otuz üç bin dört yüz.
Ve gelelim Ethereum'a. Ethereum aslında Bitcoin'den önce önemli bölgenin üzerinde kapanışı dün itibariyle yapmıştı ve bölgenin üzerindeki kapanış tekrar iki bin yetmiş dört ve iki bin kırk desteği üzerinde kalacak olursa iki bin iki yüz kırk üçe doğru bir yükseliş devamı olacak demiştik. Hatta burada da aslında teknik olarak hedefi iki bin beş yüz elli iki dolar olmasına karşın her zaman kademeli olarak direnç bölgelerimizi takip etmek daha sağlıklı olacaktır. Çünkü bu direnç bölgesindeki satış baskısıyla yeni dip oluşturan bir hareket izledik. E, çift dip sonrası yine bir güzel trend dönüşü gerçekleşmiş durumda. Bu bölge üzerinde kaldığımız sürece, hatta şöyle söyleyebiliriz, bin sekiz yüz seksen dördün üzerinde kaldığımız sürece Ethereum'da da yükselişin devam etmesini bekliyorum diyebilirim. Evet, bir önemli haftada daha sizlerle birlikteyiz. Özellikle bugün salı ve bugünden sonra hareketlerin ve piyasanın daha da hızlanacağını söyleyebiliriz. Tarım dışı istihdam bu haftanın başrol oyuncusu. Perşembe günü OPEC tarafından toplantı yapılacak. Brent'le alakalı önemli kararlar ve fiyatların etkileneceğini söyleyebiliriz. Ve bunun dışında yine çarşamba günü hem A D P öncü veri hem de Euro bölgesinden işsizlik oranı gelecek ve aynı zamanda da TÜFE'yi takip ediyor olacağız. Bu haftaya şöyle yukarıdan bakacak olursak piyasanın geri kalanına yön verecek bir haftadayız diyebiliriz. Evet, şimdi saat on beşte soru cevap yayınımız olacak. Soru cevap yayınımızda biraz daha hareketli piyasayla birlikte sizlerle incelemeleri, incelemeleri devam ettireceğiz. O saate kadar kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere diyorum.